Süleyman, Allah biliyor sen benim gönlümün padişahı olmasan. Cihana hükmetmişsin, kıymeti yok. Ben bu gece yıldızlara bakarak aşkın için ağlıyorsam yemin ediyorum. Bana reva gördüğün bu gözyaşları sel olup bütün düşmanlarımı boğacak.
Sultanım, hünkârımız Şehzade Mehmet'le av köşküne gittiler.
Güzel. Hazır mısın Sümbül?
Vallahi ben hazırım sultanım. Lakin nasıl olacak bu iş? Allah sonumuza hayır etsin.
Evvela Afife Hatun'dan kurtulmalıyız.
Nasıl? Kiraz denen o mendeburu ne yapacağız? Bir an olsun yalnız bırakmıyor Firuze'yi.
Nerede şimdi?
Firuze Hatun'u meşkaneye götürdü. Ders bitince de gidip alacaktır.
O halde dönmeyecek. Son bir kişi kaldı.
Nigar. En tehlikelisi de o sultanım. Malum geçen sefer yolumuza taş koymuştu. Asla oyuna gelmez.
Sen onu bana bırak.
Sultanım,
Gel Nigar.
beni görmek istemişsiniz.
Bu gece çözmem gereken bir mesele var. Yanımda olmanı istiyorum.
Sultanım,
Hünkârımız av köşküne gittiler. Afife Hatun ise kendisini Hatice Sultan'ın çağırdığını sanıyor. Kiraz Ağa çamaşırhanede elleri kolları bağlanmış bir vaziyette. Nigar ise gördüğün gibi yanımda. Anlayacağın şu an seni koruyacak kimse yok.
beni öldürecek misiniz?
Bundan kuşkun mu var? Ne demiştin bana geçen gün? Eğer bir kez daha seni öldürmeye teşebbüs edersen kendini müdafaa etmeye mecbur kalacaktın. İşte sana fırsat.
Kimse canıma kıydığıma inanmaz. Bu hadise ortaya çıkacak. O vakit hünkârımız bunun bedelini ödetecek.
Firuze öyle bile olsa bunu sen göremeyeceksin.